Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Ağustos ayının 17'si için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir gün diliyorum arkadaşlar. Evet. Senin aileden birisiyle bir konuşma yapmak isteyeceğini görüyorum. Bu bir sorunlarla alakalı arkadaşım. Yani bu sıralar sanki bir anlaşamadığınız ya biri ya birileri var. Bu durum biraz karışık gözüküyor. Yani biraz böyle kırgınlıklar var ama bu sıralar bunlar bir gün ışığına çıkacak. Yani konuşulacak, bu sorunlar çözülecek gibi ama öncesinde bunun sıkıntısını alanlarınız olmuş. Yani bir şeyleri kafaya taktığınızı, çok düşündüğünüzü ve bu konuyla alakalı huzursuz olduğunuzu görüyorum. Devam edelim. Şimdi bugünlerde biraz böyle keyifsiz olabilirsin ama bak burada bir haber alacağını, bu haberi uzun süreden beri beklediğini, bir satışla alakalı olduğunu görüyorum. Bu satış yani sizi rahatlatacak, yani bir yerin satılmasını bekliyor gibisiniz. Elinizden çıkartmak istediğiniz bir malınız olacak ya da ama ondan sonra bir rahatlık olacak arkadaşlar. Belirli kararlar alanlarınız var. Böyle bir düşüncelere girmişsiniz. Hani böyle kafanız karışık ama kararlar vereceksiniz bu sıralar. Günün enerjisinde biraz böyle yorgunluk var. Düzensiz uyuyor olabilirsiniz. Kafanızı taktığınız işte bir takım ailesel durumları gördüp bunlara biraz kafa yoracaksınız. Ama bakın diyor ki D harfi var bakın. D harfinden birisinden bu konularla alakalı sıkıntı yaptığınız durumlarla alakalı destek alacaksınız. Bir de S harfi belirmiş arkadaşlar. Yani kırgınlıkların yanında bu harfler var. İsmin baş harfi ismin içerisinde olabilir. Ailenizde böyle bir durum varsa, harflerde uyuyorsa güzel bir konuşmalar olacak. Bu kişi arayı düzeltecek. Evet, senin ailesel bir de böyle sevinmen gözüküyor arkadaşım. Yani neye sevineceksen bilmiyorum ama evli olanlarda daha çok sanki evli olanlarda çocuk mevzularında bir sevinme olacak. Senin aklındaki kişiyle aranda bir soğukluk varsa son zamanlarda çok düşünmeye başlamış olabilirsin. Çünkü bu sıralar böyle bir adım atma isteğine giriyor. Aranızdaki sorun neyse bunları çözmek isteyeceğini görüyorum. Çok fazla düşünmeye başlamış size arkadaşlar. Ve biriyle konuşuyor seni, fikir almaya çalışıyor.
Hani böyle bir kafasında bu durumu oldukça fazla düşünmeye başlamış. Hani adım isteğine girmiş arkadaşlar. Özlemi de çok büyük gözüküyor. Ama yaşanmışlıklar var aranızda, geçmiş konular diyor. Yani bu kişiyle uzun süreden beri de beraberlik yaşamış olabilirsiniz. Ama şu sıralar bir kırgınlık ya da kopukluk var. Evet, para konusunda şanslısın ama bu sıralar giderin çok. Hani bereketimi göremiyorum diyorsun. Para oluyorsa da geliyor gidiyordur ama bereketimi göremiyorum diyorsun. Nazardan arkadaşım çok aşırı ağırlık gözüküyor bakımda. Beni dinleyenlerin arasında çoğunuzun etkilendiğini görüyorum. Yani etrafınızdan, çevrenizden çok fazla etkilenenleriniz var. Yani bereketini göremiyorsan, bir takım işleriniz aksi gitmeye başladıysa bundan sebep. Dikkat edin arkadaşlar. Böyle mutluluklarınızı göstermeyin. Bakın dil çıkmış burada. Konuşmalarınıza dikkat edin. Hani kazancınızı, işinizi, gücünüzü dillendirmeyin. Böyle dikkat ederseniz düzelir. Bir de yazılar çok çıktığı için okumalarınızı da yapın. Çünkü neden? Ağırlık çok olduğu için hane içinde okumalar yapın arkadaşlar. Gününüze öyle başlayın. Yani sabahın erken saatlerinde yaparsanız daha iyi olacağını da görüyorum. Çünkü gün ışığı var burada ve sana iyi gelecek şeyler, ağırlığı giderecek şeyler bunlar. Koruma yaptır. Çünkü çoğunuzda gerçekten böyle negatif enerjiler hissediyorum. Bazı insanların size karşı da iyi düşüncesi olmayabilir. Kıskançlığından dolayı huzursuz etmek isteyebilirler. Hani kıskançlık da böyle bir negatif enerjiye de sebep oluyor arkadaşlar. Olumsuz düşünceler. Biraz onlardan dolayı da hayatınızda bazı şeyler ters gidiyor gibi. Ama dediklerimi yaparsanız daha rahat olursunuz. Bir bayan var. Bu bayanla güzel bir anlaşma, konuşma yapacaksınız. Daha doğrusu bakımın başında sizin de birisiyle konuşmak istediğinizi gördüm. Yakın çevrenizden, ailenizden birisiyle. Bu da ailenizden birisi olabilir. Sizinle de konuşmak isteyen birisi var gibi. Yani bu sıralar böyle bir kırgınlıklarda, küslüklerde aracı olabilir barışmanız için ya da siz böyle bir adımlar atabilirsiniz aile büyüklerinizle kırgınlıklarınız varsa. Şimdi burada anahtar çıkmış ama çok belirgin değil. Niyetleriniz var. Neyi almak istiyorsanız biraz zamana yayılmış. Ama diyor ki bakın hedeflerine kitlen. Yani lafta kalma diyor. Yani böyle bir şeyler yapman lazım. Hani hayallerinin olması için adımlar at, ilerle. Hedeflerine ulaşacaksın, o şekilde ulaşacaksın diyor. Sen birisiyle evlenmek mi istiyorsun? Bekar olanlarda bir evlilik düşüncesi var. Fakat bunu düşünce olarak görüyorum. Daha belki ortaya vermedin ama birisini gözlemliyorsun ya da evlilik istiyorsun. Ayrılanlar olmuş sanki, ikinci baharında yaşamak isteyenler de olabilir.
Bu konularda da eğer ikinci baharını yaşamak istiyorsan arkadaşım, tekrardan birisiyle olmak istiyorsan bir kişi de sana aracı olacakmış. Bu da arkadaş çevrenden birisi gibi. Evet. Biraz da tabağa bakalım. Arkadaşlar biraz duygu karışıklığınız çok. Yani böyle bir kararsızlığınız, ikilem yapmanız, artık ne konularda bunu yapıyorsanız yakında karar vereceksiniz ve rahatlayacaksınız. Öte türlü ağırlık oluyor üzerinizde. Hani kararsızlık, belirsizlik size iyi gelmiyor sanki, bunu gösteriyor bakım. Fakat burada gözyaşı var. Bak gözyaşı aktı, gitti, temize çıktı. Yani burada şu sıralar bir sorun ettiğiniz ya da ailesel ya da işte ilişki konularında bir takım sıkıntılarınız olabilir. Ufak şeyleri büyütmemek lazım. Biraz kafaya takacaksınız bazı şeyleri ya da takmışsınız. Uzun süreden beri bir sorgulama sürecinde olanlarınız var. Ama şunu söyleyeyim ki arınıyorsun arkadaşım. Yani bu durumu sen boşuna yaşamıyorsun, arınıyorsun. Bir şeyleri kabul etmeye çalışıyorsun. Kabul edemediğin için çok kafaya takıntı yapabilirsin. Hani anlayana kadar bir şeyleri kafaya takacaksın. Sonra rahatladığını görüyorum. Burada bir eğlence ortamı var. Seni seven insanlar da seni böyle havanı değiştirmek isteyecek. Yani senin sorunun olduğunu bilen bazı yakınların, arkadaşların var ya da değer verdiğin birkaç kişiyi görüyorum. Bu kişiler seninle bu durumda yanında olacak. Yani bu süreçte neyi kafana takıyorsan seni eğlendirmek, güldürmek, havanı değiştirmek isteyecekler. Uçak yolculuğu yapanlarınız olabilir. Yakında seyahate çıkanlarınız olabilir. Kiminiz uçak, kiminiz böyle deniz üstü de yolculuk yapacak gibi. Ama mesafeli yollar çok gözükmüş. Bu sıralar yolculuk yapanlarınız olabilir. İşten sebep daha çok hissediyorum, görüyorum. Evet. Kim aldattı seni arkadaşım ya da bir kuruntun mu var kafanda? İlişkindeyse eğer bu durum, emin olmadan asla imada bulunma. Ama şu sıralar böyle bir şey sıkı tutuyorsun. Yani gözlemliyorsun ama ilişki konusunda. Biraz bu sıralar her şeyi kafaya takacaksın. Yani önceden hiçbir şey belki böyle umursamıyordun ama bu sıralar bir şeyleri fazla düşünüp umursayacaksın. Bu bir geçici bir süreç arkadaşım. Hani birkaç günlük böyle olabilir. Daha sonrasında rahatlayacaksın. Bir doğum haberi alabilirsin her an. Günü ya da yakın bir doğum haberi alacaksın. Bir de burada sürpriz bir gelişme, bekarlarda evlilik teklifi alanlarınız olacak gibi yakın bir süreçte.
Fakat bakın diyor ki ne istediğini bilmelisin. Hani teklifi alırsın ama emin olmadan asla karar verme. Ve yeni teklif beraberlikte, ilişkilerde de olabilir. Yani hayatına birisi girmek de istiyor da olabilir. Böyle teklif alanlarınız da olabilir. Çünkü teklif var böyle elini uzatmış, eğilir vaziyette bir insan gözüküyor burada. Bunun anlamı teklif. Yani belki bir arkadaşlık teklifi, ilişkinin yeni başlangıcı, yeni birisi hayatına girebilir. Bu durumla alakalı bir gözlemle hemen kapılma arkadaşım eğer böyle bir durum varsa. Çünkü etrafında beğenildiğini gizemli gizemli böyle bir bakışlar var. Adımlar alabilirsin yani gizli hayranlıklar var. Aynı iş yerinde çalışıp da birbiriyle tartışma mı yaşayanlarınız oldu? Yani iş arkadaşında bir sorunun varsa bunu büyütmemeye çalış arkadaşım. Arada başka birileri var sanki bu duruma sebep olan. O yüzden bu durumu büyütmemek lazım. Fırsat verme kimseye diyor bakım. Birine de kızıp da işinden olma arkadaşım. Bak bunu da sana söyleyeyim. Sonradan iş bulamayabilirsin, dara düşebilirsin. Hemen istediğinde olmayabilir yani iş. Ama şunu da söyleyeyim, bazılarınız da sanki böyle bir iş arayışında tercihler, seçenekler olabilir. İçine sineni yap diyor bakım. Hislerin kuvvetli çünkü hangisi içine siniyorsa onda karar ver arkadaşım. Ama bazılarınızın kısmeti gerçekten artmış, artacaktı ama kiminizin de biraz duran bir süreci var. Çünkü hepinize aynı şeyler geçerli değil. İşaretlere göre yorum yapıyorum. Daha net bilgi istiyorsanız da bireysel bakımlarımız randevuludur arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.